Eğer batıl inançlar seçimlerinize rehberlik edecekse, uzay görevlerinin isimlendirilmesine dikkatli olunması tavsiye edilebilir. Rusya'nın kırk yedi yıl sonra ilk ay göreviyle ay keşiflerini yeniden canlandırması, başlangıçta ay küresi anlamına gelen Luna-Glob adını taşıyordu. Ancak glob kelimesinin Rusça'da tabut anlamına gelen grob kelimesine benzerliği konusunda endişeler ortaya çıktı. Sonuç olarak görevin adı Lev Zeleny tarafından daha önceki başarılı Sovyet ay görevlerine atıfta bulunarak Luna yirmi beş olarak değiştirildi. Bu değişikliğe rağmen orijinal ismin uğursuz çağrışımları Luna yirmi beşin kaderini önceden haber veriyor gibiydi. Rusya'nın uzay programı genellikle NASA ve Avrupa Uzay Ajansı görevlerinin gölgesinde kalsa da tarihsel olarak zorlu olmuştur. Sovyetler Birliği ilk yapay uydu olan Sputnik birin fırlatılmasından uzaya ilk insan ve kadının gönderilmesine kadar çığır açan başarılara imza atmıştır. Bununla birlikte dışa dönük başarının altında görev başarısızlıkları ve kozmonot Vladimir Komarov'un yeniden girişi sırasında trajik ölümü de dahil olmak üzere bir dizi aksilik yatıyordu. Bu zorluklara rağmen Sovyetler Birliği uzay yarışında üstün olduğu imajını yansıtarak eksikliklerinin gerçekliğini maskeledi. A B D'nin bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a ilk insanı indirerek dönüm noktası niteliğindeki başarısının ardından her iki süper güç de odak noktalarını Ay keşfinden başka yöne kaydırdı. Bütçe kısıtlamaları ve Ay'a ilk ulaşan olma ihtimalinin azalmasıyla karşı karşıya kalan Sovyetler Birliği, uzay çalışmalarını yeniden yönlendirdi. Bu arada yirmi birinci yüzyılda bilimsel merak, ekonomik fırsatlar ve Mars'ın keşfine yönelik hırslar nedeniyle Ay'ın keşfine yönelik küresel ilgi yeniden ortaya çıktı. Ay'ın gelecekteki uzay görevleri için stratejik bir atlama taşı olma potansiyeli ve bilimsel önemi dünya çapında keşif çabalarını yeniden canlandırdı. A B D'nin iki bin beş yılında Constellation programını başlatarak uzay programını yeniden canlandırması ve Ay'a geri dönme niyetinin sinyallerini vermesiyle birlikte diğer ülkelerde mücadeleye dahil oldu. Daha önce ilk uzay yarışına yer almayan Hindistan, iki bin yılında Ay'ın keşfi için Chandrayaan programını başlattı. Ay'ın keşfinin önemli faydalarının farkına varan dünya çapındaki hükümetler programa katılmamayı geride kalmak olarak algıladı. Hindistan Uzay Ajansı Başkanı'nın da vurguladığı gibi. Mesele ekonomik değil, bunu görmezden gelmek büyük bir eksiklik. Geride kalmak istemeyen Rusya, Sovyetlerin uzay araştırmaları mirasını sürdürmeye amaçladı. Bütçe kesintileri ve siyasi engeller gibi aksiliklerle karşılaşmasına rağmen Rusya, bin dokuz yüz doksanların ortalarında yeni bir ay görevi tasarlamıştı.
Başlangıçta kapsam olarak daha iddialı olan Luna Globe misyonu, maliyet etkinliğini arttırmak için revizyonlardan geçti. A B D'ye kıyasla sınırlı bir bütçe ayıran Rusya, diğer ülkelerle işbirliği arayışına girmiş ve ilk olarak Chandrayaan iki görevinde Hindistan ile ortaklık kurmaya çalıştı. Ancak teknik zorluklar ve gecikmeler ilerlemeyi engelleyerek işbirliğinden vazgeçilmesine ve Rusya'nın Luna yirmi beş görevini başarısız olarak sürdürmesine yol açtı. iki bin yirmi ikide Ukrayna'yı işgal etmesinin ardından Rusya için jeopolitik manzara değişti ve batılı ülkelerin önemli yaptırımlarıyla sonuçlandı. İleri teknoloji ticaretine getirilen kısıtlamalar da dahil olmak üzere bu yaptırımlar Rusya'nın uzay hedeflerini etkiledi. İşbirliklerinin kesilmesi ve önemli bileşenlere erişimin kısıtlanmasıyla Rusya, Ay hedeflerini bağımsız olarak sürdürmek için ürkütücü bir görevle karşı karşıya kaldı. Bu arada Hindistan, daha uzun bir rota üzerinden de olsa Chandrayaan üçü Temmuz iki bin yirmi üçte fırlatarak Ay keşifleri çalışmalarına devam etti. Daha hızlı ama daha yoğun bir yolculuk yapma potansiyeline sahip olan Rusya, iniş aracını tamamlamak ve Hindistan'dan önce Ay'ın yüzeyine ulaşmak için zamana karşı yarıştı. Luna yirmi beş görevi iki bin yirmi birden iki bin yirmi üçe kadar uzanan çeşitli gecikmelerle karşı karşıya kaldı. Ne yazık ki Rusya, B I B navigasyon sensörünün kalite testlerinde başarısız olmasıyla bir aksilikle karşılaştı. Batı'nın yaptırımları nedeniyle sensör için hayati önem taşıyan bir bilgisayar çipinin temin edilmemesi sorunu daha da derinleşti. Sonuç olarak Rus bilim adamları BIOS L adı verilen yeni bir navigasyon cihazı geliştirdiler. Bu zorluklara rağmen Luna yirmi beş, on bir Ağustos iki bin yirmi üçte Ay'ın keşfi için özel olarak tasarlanmış sekiz Rus bilimsel aracıyla birlikte fırlatılmaya hazır hale geldi. Bir Soyuz roketi tarafından desteklenen Luna yirmi beş, Hindistan'ın iniş aracından iki gün önce yirmi bir Ağustos'ta Ay yüzeyine ulaşması planlanan Ay yolculuğuna başladı. Vostochny Kosmodrom'dan on bir Ağustos'ta yapılan fırlatma başarılı oldu ve Luna yirmi beş, on altı Ağustos'ta Ay'ın yörüngesine girdi. Ancak on dokuz Ağustos'ta iniş aracıyla iletişim kesildi ve bu da iniş manevrası sırasında bir dizi kritik arızaya yol açtı. BIOS-L navigasyon cihazı arızalandı ve iticilerin yanlış ateşlenmesine neden olarak Ay yüzeyine doğru hızlı ve kontrol edilemez bir inişe neden oldu. Bilim adamlarının görevi kurtarma çabalarına rağmen Luna yirmi beş yörüngeye varışından sadece birkaç gün sonra yirmi Ağustos'ta Ay'a çakıldı. Başarısız iniş, Rusya'nın iddialı Ay çabası için hayal kırıklığı yaratan bir son oldu. Bu olay, jeopolitik girişimler ve rakipleri geride bırakma baskısıyla daha da şiddetlenen uzay araştırmalarının doğasında var olan karmaşıklıkların ve risklerin altını çizdi.
Luna yirmi beşin kaderi, uzay yarışı rekabetinin tarihi anlarını yankılayarak Ay'a hakim olma arayışında titiz bir hazırlık yerine hızla öncelik verilmenin doğasında var olan riskleri vurguladı. Rusya'nın Luna yirmi beş görevinin sonucu, Luna on beşin kaderine benzer bir şekilde Rusya'nın uzaydaki hünerlerini sergileme amacına ters düşmüştür. Bunun yerine izolasyonizmin ve işbirliği yerine rekabetin tuzaklarının altını çizdi. Rusya, Avrupa Uzay Ajansı gibi kurumlarla ortaklığını sürdürmüş ve teknolojik gelişmeleri paylaşmış olsaydı belki de bugün başarılı bir görevi kutlayabilirdi. Birçok açıdan trajedi olan bu olay, uzay araştırmalarında ilerleme kaydedilmesi için işbirliğinin önemini vurgular. İleriye baktığımızda insanlığın geleceği yıldızlara doğru yönelmiş görünüyor. Dünyanın ötesinde başarılı olmak için küresel işbirliği şarttır. Luna yirmi beşin talihsiz ölümü, bundan doğru dersleri çıkarmamız koşuluyla değerli bir öğrenme fırsatı sunmaktadır. Aşırı gurur ve rekabet, gereksiz izolasyona yol açabilir ve kapsamlı karar almayı engelleyebilir. İmkansız gibi görünse de üstünlük arayışını kolektif ilerleme lehine bir kenara bırakmak hoş bir değişim olacaktır. Bu anlattığımız, ay yüzeyinde donmuş bir tabut gibi dinlenmeye bırakılmış bir ayrılış. Buna benzer videoların devamı için kanalımıza abone olabilirsiniz. İçeriği beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.